Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık şu Add Task, Task ekleme sayfasını yapıyor olacağız. Burada farklı inputlar açacağız. Ee, çünkü bazı problemleri var ee, bizim oradaki inputlarda loginler için vesaire yaptık. Aslında görüntü olarak aynı olacak fakat bazı şeyleri eksik. Ee, onları en baştan kodlamaktansa işte şuradaki mesela text input vesaire taraflarını burada yapmayı tercih edeceğim. Aslında orayı çok daha global yazabilirdik. Belki ileride oraya bir refactor daha gerekebilir. Ee, bütün input'un her şeyini dışarıdan alabileceğimiz, hani tamamen bizden gelen özellikleri falan içeren bir yapı yapabiliriz. Bakalım zaman içerisinde dediğim gibi bazı değişikliklere gidilebilir. Fakat şu anlık bunlar hani çok da elzem olan değişiklikler değiller. Onun için başlayalım diyorum. Şimdi birincisi şu projeyi bir başlatalım. Onun dışında bizim tasarımımızda neler var? Şimdi bizde normalde şu text input tarafında, yani bizdeki text area, web tarafındaki text area tarafı şu an burada yok. Onu bir dokümantasyona inceleyeceğiz. Keza şu select de bildiğim kadarıyla daha önce dokümantasyona baktığımda böyle bir yapı görememiştim. Dolayısıyla internetten yani elimizle de yapabiliriz açıkçası burayı ama yani şu an için yani uzatmaya gerek yok. Hani paketi vesaire varsa ki vardır diye düşünüyorum. Yapalım geçelim abi. Şimdi şurayı bir true'ya çekelim. Ekranımız şeyden gelsin. Bakalım, tamam, şu anlık bir şey yok. Şimdi component kısmına geldim. Share'de geldim. Şuradaki input'u kopyalıyorum. İsmini de text input yapıyorum. Tamam mı? İçine geldim. Ee, şuradaki yapıları komple temizledim. Keza aynı şekilde şuradaki yapıyı temizledim. Ee, şuradaki yapıyı götürdüm. Issecure'u silebiliriz. Yine aynı şekilde burayı temizleyelim. Ee, hatta şöyle yapalım bak. Şurayı şöyle alalım. R N F S deyip en baştan açalım. Tamam. Şurası da ne olacak? View olacak. Tamam. Burası tamamlandı. Style sheet'i temizledik. <clears throat> Tamam. Value tarafıyla herhangi bir işimiz yok. On change text'in içerisinde şu anlık console log'la bırakabiliriz. Selam diyelim şurada. E, value'yu falan sonradan güncelleriz arkadaşlar. Yine ikonumuz olmayacak çünkü bu tasarımda gördüğünüz gibi bir ikon yok. Normalde login tarafında ikonlar vardı. Tamam. Ee, onun dışında <clears throat> ne yapabiliriz başka? Şu an bakıyorum. Tamam, şu anlık herhalde bir başlatalım bakalım ne olacak. Şimdi input'u sildim. Şu index nokta C S'i de temizledim. Şimdi gelelim bizim sayfamıza. Screen nerede? Hı.
Tamam. Buraya geldim. Text input dedim. Bunu ekledi zaten. Buraya getirdim. Ne yaptı şu an? View'da bir şey mi eksik diyor. Title doesn't exist diyor. Tamam, onlara bakarız şimdi. Hatta şu anlık şöyle başlık diye bırakalım. Şurayı da aynı şekilde alalım. Şöyle, şöyle temizleyelim. Tamam, başka bir şey var mı? Yok gibi. Şu an tabi burası yok değil mi? Text input yok. Reload attım. Ne yaptı? Export default falan. Ne diyor? Text input has already been. Ha, şuradan bahsediyor. Tamam. Bizimki custom text input olsun da sorun çıkartmasın. Buraya da geçelim. Aynı isimleri verelim. Keza şurayı da. Ha, burası text input diye kalabilir ya. O zaman şurayı geri temizleyelim. Hadi gel. Oğlum R'yi sildik ya geri. Geri zekalı. Tamam. Şu an başlık tarafı geliyor. Süper. Şimdi tabii buna da o zaman bazı değişiklikler yapacağız. Ne gibi işte şuradaki nerede orası? Ee, P X'teki otuz yedi on beşe düşebilir artık. Tamam. Süper. Onun dışında bir de ne yapacağız? Tabii margin top falan filan vereceğiz. Onları da şunların içerisine birer view alırız. Tamam mı? Şu şekilde class name'lerine çıkar. M T beş veririz. Tabii buranın da flex tarafı hemen şey oldu. Gerçi burayı direkt w full vermemiz daha mantıklı olabilir. Tamam. Buraları tekrardan ne yapıyorum? iki etti. Kaç tane vardı? İkon açıklama üç tane varmış. Tamam, şu an bunlar böyle dursun. Bir de butonu ekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra kendi işimizi görelim. Buraya gelip bir view daha yazacağım. Bunu da içerisinden button'ımı çağıracağım. Ya bu bizim button nereden gelecek? Şuradan gelecek. Ama neden görmedi şu an bunu? Hı, şimdi gördüm. Tamam. Peki button neler alıyor içerisine? Bir tane title alıyormuş. Hemen onu geçelim. İsmi neymiş button'ın? Ekleymiş. Tamam.
Kendi kendine çıkıyor falan ya, bu beni çok deli ediyor harbiden ha. Tamam, ekle de geldi. Şuradaki tabii class name ve bir bölü iki yapacağım. Fakat benim butonumda mı şey var? Justify. Hmm. Tut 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 tut. Tut tut tut. Biz peki bunu nerede koymuşuz? Sol tarafa mı koymuşuz? Aa, keşke class name'leri falan zamanında kullansaydım. Gerçi şu anda da geç değil ama şeyde değil. Hani rahat ettirmez şu an bize. Ee, ve full desem bütün ekranı kaplayacak. Böyle bıraksak sanki ya da bir bölü ikide mi kalsa yine. Şuna bir M T beş ekleyelim, biraz boşluk kalsın da. Peki burada şey yapamaz mıyız bunu? Manipüle edemez miyiz? Item justify. Aslında çoktan manipüle edilmiş olması lazımdı. Mesela şuradan bakalım, B G red beş yüz diyelim bir. Aynen öyle. Yani şunları silmiş olmam, yani şunların olması bence bize bir rahatsızlık ki zaten bunlarla da alakalı değilmiş. Ha, biz şuraya koymuşuz. Item center'ı. Tamam tamam. Çözdük. Lan diyorum ben de normalde böyle bir şey olmaz. Şu butonda rounded yok mu? Var. Heh, tamam varmış. Onun dışında <clears throat> Add Task S V G'ye gelip <clears throat> view desek, bunu da bunun içerisine koysak, şuraya da geçip class name'ine ve full item center desek bu zaten ortalanmış olacak. Peki tasarımımızda nasıl bu durum? Tabi burası bir ne olacak? Text area olacak. Hadi geçip ona bakalım bir. React Native tarafına geçiyorum. Bakın. <clears throat> Multiline diye bir özellik varmış. Şurada gösteriyor şurada. Multiline. Bunu koyacağız. Şurada line sayısını koyacağız. Onun dışında başka da bir şey yapmayacağız gibi duruyor. Custom text input yerine biz bir tane de geçip custom text ya da direkt text area diye oluştursak. Tamam mı? Yani bu bütün e, şeyler, text area'lar buradan gelsin mesela. Bunu da içerisine çıkıp da şu nerede? Burayı yapıştıralım. Tamam. Şu anlık şunlar yine sabit kalsınlar. Şuradaki text input'a geleceğim. Ne koyacağım? Multiline'ı koyacağım.
Multi-line diyeceğim. Onun dışında şunu koyalım. Editable'a falan birazdan bakarız arkadaşlar nasılmış falan diye. Onun dışında bir şey var mı? Max on change, value style. Tam editable belki konulabilir. Editable için bir şey söylemiş mi bize? Ne işe yarıyormuş bu editable? Hmm. Default değeri zaten true geliyormuş. O zaman kullanmamıza gerek yok. Çünkü biz burada zaten değişiklik istiyoruz. Belki bunu başka bir yerlerde işte bu editable'lar hani değiştirilmemesi gereken yerlerde kullanılabilir. O zaman bakarız onlara. Ee, şu an için bunlar bizim için yeterli gibi duruyor. Geleceğim şurada text area'yı çağıracağım. Tamam. Text input doesn't exist demiş. Tabi onu ekleyeceğiz. Tamam. Şu an için bunun gelmiş olması gerekiyor. Ben mi yanlış görüyorum? Şurası problem çıkartıyor olabilir. Nerede o text area? Şurası problem çıkartıyor olabilir. Aynen öyle düşündüğüm gibiymiş. Ama bu sefer de şuradaki h full olayı problem çıkartıyordur. Heh, aynen öyle. Bakın buraya getirdiğiniz zaman bütün kalan alanı bize kaplıyor. Ancak biz dört e, tane line olan bir yapı istiyoruz zaten burada. Şu line'ı tabii ki de arttıracağız. Bir on iki falan yapalım. Onun dışında on iki de iyi mi ya? on altı olsun. Tamam, on altı yeterli bizim için. Tabii bunun içerisine gidip birazcık da text area'da bir şeyleri sileceğiz. Ne gibi mesela şurada gördüğünüz olan yapı. Nerede o? Placeholder buradaymış. P X on beş piksel demişiz de bu niye ortalanmış buraya? Ve full rounded. Burada bir problem yok gibi duruyor. Çünkü başlıkla zaten bir alakası yok. Çünkü şuradaki başlık şuraya denk geliyor. Da burası niye ortalandı? Tut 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 tut. Aa, hiç beklemediğim bir şeydi bu. Açıklama tarafı. Oğlum ben yanlışlıkla buralara falan bir şey yazmadım değil mi? Heh, tamam. P X on beş var. Text on üç piksel var. Aa, çok garip. Şurada mı bir şey var çağırdığım yerde? Yo.
Neyse, şu anlık böyle dursun bakalım. Biz belki araştırırız da. Çok saçma bir olay ama ya. O zaman buradaki şeyi silerim ya. Placeholder'ı. Ama bu sefer de buradan başlıyor. Bakayım nereye kadar gidiyor bir şeyler. Abi sen ne kadar saçma bir şeysin öyle. Aşağı doğru sarktıkça yukarıya doğru çıkartıyor aslında. Ya bizim istediğimiz buradan başlayıp aşağı doğru. Dur bakalım, biraz inceleyelim şeyini. Nasılmış? Ya şurada state'miş sadece. E peki sen niye buradasın? Bakın bir placeholder koyalım. Gerçi bunun ne önemi var? Değil mi? Şunu şuradan şöyle alalım. Ha, acaba şey mi yapıyor? Lan bu da bir alt satıra inmiyor ki. <laughs> Lan burada çalışmıyor ki düzgün. Lan ne garip şeysin var ya. Abi millet de aramış ha alternatifi. Multiline true denmiş. Zaten multiline buraya yazdığım zaman true'ya dönüyordur da yine de bir şeyi koyalım bakalım belki. Bir reload atalım. Ben bir durdurayım birazcık bakayım gelim arkadaşlar etrafa. Geldim arkadaşlar. Bir yerde text align vertical'ın top olarak verilmesi durumunda bu durumun çözüldüğünden bahsedilmiş. Onu verdik ve şu anda da gerçekten çözüldü. Bakalım alt satırlarda sorun var mı? Yok. Herhangi bir problemimiz yok şu andan itibaren. Tamamdır. Şeyi de bu arada on dörde düşürdüm. Hatta on iki yapalım. Tamam, on iki yeterli ya. Tamam, burayı da böylelikle yapmış olduk. Onun dışında sadece şurada bir select box kaldı. O select box'ı da internetten bulacağız arkadaşlar. How to create select box with React Native diyorum. Ee, şurada bir tane select box vardı. Tamam. Şunu hemen kuralım. Ama bu istediğimiz gibi mi lan? Değil gibi ama. İşte bir kullanalım bakalım. Ya olmadı kaldırırız.
Clearladım. Bunun kurulumunu yapacağım şimdi. Yukarıya çıktım. Şunu şuradan aldım. Tamam, o kurulumu yapa dursun. Biz de o sırada nasıl yapılacağına bakalım. Ne yapmış? Select drop down'u doğrudan şuradan aldım. Bir tane drop down açalım arkadaşlar. Şuraya geldim. Drop down J S X dedim. R N F S dedim. Bunu buraya koydum şu anlık. Tamam. Şunu da şöyle alalım. Ee, bunlar tamam. Ee, bakalım şurada değiştireceklerimiz var mı? Şu an şunlar kalsın, bir görelim en azından kendisini. Ondan sonra yolumuza bakarız. Onu select demiş, selected item yapmış. Şurada bir şeyler mi vardı ekstradan? Yok, ha tamam. Bu kendi içerisinde aldığı bir fonksiyonmuş. Okey. Button text after selection, selected item falan filan. Raw text for selection. Tam bunları birazdan kontrol ederiz. O zaman biz bir doğrudan çağıralım burayı. Bir tasarımına falan bakalım. Bir de nasılmış onu görmüş olalım. Şu ikinci tarafta bunu çağırmak yerine drop down dedim ve çağırdım. Tabii biz daha başlatmak değil mi? N P M start diyelim, bu da başlasın. <clears throat> Onun için zaten burada props'ları belirtmiş. Hadi tıklayınca kendilerine gidiyoruz aynen. Status bar'a kadar koymuşlar mı lan props'ları? Oo, bunu bayağı incelemek lazım o zaman. Tamam, bakalım ne oldu. Geldim, burada bir şeyler açıldı. Ancak bu niye buraya çıktı? Ki bizim istediğimiz gibi bir görüntü kesinlikle yok. En azından. En azından benim aklımdaki gibi hiçbir şey yok şu anda. Demo bir, demo iki, demo üç diye gitmiş de başka. Bizim mi tek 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 şey yapmamız lazım acaba? Yani şuradaki yapıyı aslında aynen birebir kullandık. Ha, bu bizim isteğimize bayağı bir ters. Benim bunları incelemem lazım. Bakalım başka neler var kütüphanelerde. Şöyle yapalım.
Ha, bunlar da kendi şeylerini mi göstermişler? Yok, bununla uğraşamam. Aynısı. Heh, süper. Bunu alalım bir de. Sonra diğerini kaldırırız arkadaşlar geri. Tamam. Şurayı şöyle yapalım. Şu select list'i alalım. Tamam. Şunu buradan alalım. Şuna gerek yokmuş zaten. Datalar yine bunlar olsun. Tamam. Select save value. Tamam. Herhalde başka bir problem olmaz. Ha, birden fazla seçmeliler falan olduğu zaman bunları kullanmamızdan bahsetmiş. İyi, daha güzel. A dedim. Data doesn't dedi. Ha, tabii biz data diye kullanmak değil mi? Countries diye kullandık. Heh, tam olarak istediğim gibi. Tabii üstüne binse çok daha güzel olurdu da. Şunu seçtiği zaman ne yapıyor? Set selected doesn't exist. Ha, tabii bunlara gerek yok şu anlık. Ee, şeye sonrasına bakarız. Ya da şurada hemen onu da oluşturalım. Kendisinden alalım şöyle. Dolayısıyla ben seçtiğim zaman Avustralya gelecek. Hmm, süper. Peki bunun tasarımı neden uçuyor yukarıya? Onu bulmak lazım. Yani ben şu an herhalde bunu nereye koyarsam koyayım bir problem. Yani en, en üstte, ha burada çıktı. Ha ben ben en üstte koyuyormuşum oğlum ya. Siz de hiç söylemiyorsunuz ha. <laughs> Ben en üstte koyuyormuşum. Tamam, aslında bir nevi bizim isteğimize benziyor. E ben sadece şey isterdim açıkçası. Şunun üstüne denk gelsin isterdim. Belki parametreler kısmında vardır da çok da bir problem değil açık konuşmak gerekirse. E, dolayısıyla ben şimdi geleceğim. Bunun tasarımında bazı değişiklikler yapacağım. Gerçi onları da herhalde Şu drop down'un kendisinde yapabilir miyiz ki? Class name desem alır mı? Bakalım. Border border diyelim bakalım. Yok, peki style olarak vermeye kalksam? Heh, box styles varmış. Ee, bu ne yapıyor peki? Bakalım hızlıca. Hmm. Yok, bize style tarafı lazım. Şunları ben bir inceleyeyim geleyim gençler. Ondan sonra devam edelim. Kısa bir süre baktım arkadaşlar. Şu aşağıda hemen bir örneğini gördüm. Box style'da border radius normal bildiğimiz bizim style'lar gibi vermişler. Aynısını yapınca zaten rengi değişmiş oldu. Ona ek olarak şurada arrow'ları vesaire de e, değiştirebileceğimi söylüyor ki bizim tasarımımızda da gördüğünüz gibi ikili bir arrow var. Onu koyacağım. E, şimdi şuraya alıyorum buradan. Font family'sine kadar her şeyi oynatmışlar sizden. Hani ekstra ekstra bir şey beklememişler. Şunları ben buradan alıyorum. Şunu da şuradan aldım. Şöyle de koymuş oldum. Tamam, ikon buraya geldi ama hayvan gibi bir şey oldu. Ben şuraya şöyle on altı yapayım. Heh, süper. Bir de rengini değiştireceğiz tabii. Ne yapmışız şurada rengi? Tamam. Renk de halledildi. Ee, onun dışında select option'ın rengini ne yapmışız biz burada? Gerçi ikon seç şeklini şöyle bırakmışız da bize herhalde bu kadar şey koymayacak. Ya da kendimizinkini yapmamız gerekecek. Fakat ben burayı açıkçası beğendim. Hani mesela tıkladığım zaman şurada search sayfasını da açıyor. Biz ileride hani burada birden fazla yapımız varsa search demesine kadar yaptırtabiliyoruz insanlara. Bu bence güzel bir şey. Onun için hiç bu kadar detaya inmeyelim. Yani şunun gibi bir tasarım illa yapmak zorunda olmayalım. Burası şimdi bu şekilde kalsın. Ya da çok çok belki de input'un şeklini değiştiririz. Ee, işte mesela şurada başlıklar falan olmaz da buranın üstüne koymuş oluruz gibi düşünün. Ee, ya da tamamen kaldırırız, bilmiyorum. Hatta bir kaldırsak nasıl duracak ona da bir bakalım. Burası kalktı diyelim. Peki placeholder ne oldu lan? Buranın placeholder'ını ben sildim değil mi? Yani şurası açıklama olarak kalsın bakalım. Aynı şekilde şuradan da bunu uçuralım. Tamam, böyle çok daha iyi oldu. Süper. Peki şeyleri değiştirebiliyor muyuz? Ona bakalım. Ben hatta şu kütüphaneyi kaydedeyim çünkü sonrasında incelemek istiyorum. Bayağı hoşuma gitti benim.
Dıt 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 dıt. Pardon, bunu şeye alalım. React Native tarafına alalım. Yok mu oğlum benim React Native'im? Hı, şuradanmış. Tamam. Bu şimdilik burada kalsın. Bunun dışında başka neler yapmış? On select demiş. Select seçildiği zaman herhangi bir şekilde alert verdirtmiş. Hatta verelim bakalım, güzel duruyor. Aynen öyle. Tamam. Onun dışında neleri varmış? Birazcık bir inceleyelim bakalım ya. Search kısmını false, ha, search kısmını false verdirttirirse de şey olacak. Demek ki default değeri şey geliyor. Aynen. Orayı kapatıyor. Bu tabi bize kalmış durumda. Şimdi false dursun bakalım. Başka neleri varmış? Default option olarak bunu ver, verebiliriz demiş. Bir verelim. Default'ta şöyle yapalım. Bir saniye. Şunu bir kapatalım. Load atalım. Bize ne çıkıyordu default'ta? Select option çıkıyor. Tamam. Şimdi burayı silip value'sunu şey yapsak. Seçiniz yapsak. Load attım. Şu an tabii şu alerti bir kaldıralım artık ya. Tamam, seçiniz olarak geldi. Peki ben bu seçinizin rengini değiştirebiliyor muyum? Ee, tamam bunlara şu an bir gerek yok. İşimiz yok çünkü. Checkbox style varmış. Badge style'lar var. Label styles. Ee, de buraya video mu atmış?
That's it. That.
Aa, bakın mesela bu videoyu izleyin arkadaşlar. Onun dışında badge style disable checkbox. Ya muhtemelen şu label styles kısmı. Ha, mal hmm. Şöyle yapalım. Şunu şuradan alalım. Tamam mı? Şöyle koyalım ve diyelim ki color'ın. Gerçi bu almayacak gibi. Yo, herhangi bir şekilde bu badge text. Ha, badge, tamam tamam tamam. Ancak şuradaki color'ları değiştirelim gerçekten. Mesela şu an bir red koysak nasıl bir görüntü çıkacak? Şunlarda mı? Ha, box styles, tabii biz şu an box styles'e yazıyoruz değil mi? Başka ne styles'lar var acaba? Bakalım bir prop'larına. Close icon var. Input styles var. Gerek yok.
Gerçi input style'da bize şey lazım değil mi? Border radius'u mesela şu an için bir yirmi dört ver-, versek. Şunu tabii şeyini silelim. sıfır yapsak. Ha, herhangi bir yerde bir değişiklik yaptırtmıyor. Neden acaba? Ben mi yanlış kullanıyorum ya? İncelemeden gerçi kullanıyoruz da şu anda. Tamam, dursunlar o zaman. İyi, butonu koyduk. Buraları yazdık. Başlık kısımları zaten bunları bir veri girilebiliyor. Şunların içerisini sonradan değiştiririz zaten yapacağımız zaman internetten getireceğiz onları da. İyi tamam, bir şey kalmamış gibi gözüküyor. İyi, süper. O zaman burası da bitti arkadaşlar. Tasarım olarak var mı bir eksiği vesaire? Yok. Tamam, süperdir. O zaman benden bu kadar. Görüşürüz.